Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber düşük sistem, işte açık dünya olsun, kapalı dünya olsun, güzel oyunları göstereceğim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. İlk oyunumuz Max Payne 2. Oyun çok güzel, aksiyon temelli bir oyun. Biz eski bir polis memuruyuz. Karımızın ve çocuğumuzun ölümü üzerine intikam için çalışıyoruz. Kısaca dedektiflik oyunu diyebiliriz. Öneririm, oynadım ama tekrar oynamayı düşünüyorum. Oynayalı uzun zaman oldu. Bir diğer oyunumuz ise Mafia 1. Ben oyunu oynayalı çok uzun zaman olmadı. Oyun mükemmel bir oyun. Yani tabii şu anki zamanımıza göre belki iyi olmayabilir ama eğer ki o zamana göre bakacak olursak bu oyun yani harikulade bir oyun. Kesinlikle öneririm. Bilgisayarınız çok iyi değilse bu oyunu oynayabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Bir diğer oyunumuz ise Hitman Contracts. Oyunu bundan çok çok önce oynamıştım. Ama çok zevk almıştım. Çok güzel gelmişti o zaman bana. Kılık değiştiriyorsunuz. Zaten Hitman çoğunuz bilir diye düşünüyorum. Hitman'i bilirsiniz galiba. Bilmeyenleriniz olabilir. Oyun gizlilik tabanlı bir oyun. İşte böyle üstlere giriyorsunuz. Bilmem evlere giriyorsunuz. Bu da onların bir eski versiyonu. Önerir miyim? Çok yakın zamanda oynamadım. Eskiden oynadım dediğim gibi. Ama o zaman çok zevk vermişti ve şimdi de öneririm. Gene Hitman serisinden Blood Money. Bunu da oynadım. Ama bunu da çok önceden oynadım. Gene gizlilik tabanlı. Kısa bir oyun. Hitman oyunları zaten genelde kısa olur. Öneririm. Tüm oyunları özenerek seçtiğim için hepsini öneriyorum. Yani ben bunu neden anlatıyorum yani? Öneriyorum zaten. Bu bir önerme. Önerme videosu. Boş boş her oyuna öneriyorum. Öneriyorum. Bu nedir ya? Bu ne terbiyesizliktir arkadaşım. Şimdiki oyunumuz ise Stardew Valley. Bu oyunu oynadım, bıraktım, oynadım, bıraktım, oynadım, bıraktım ve tekrar oynamayı düşünüyorum. Yani oynadıkça oynayasınızı getiren bir oyun.
Bu oyun diğerlerine nazaran 3D, yani üstten 2D bakış açısıyla oynuyoruz. Ve aksiyon oyunu değil. Çiftliğiniz var dedenizden kalma. Çiftliğinizi geliştiriyorsunuz. Kasabada yaşayan insanlar var. Onlarla ilişkinizi geliştiriyorsunuz. İsterseniz evleniyorsunuz. Yani hem basit hem de çok güzel bir oyun. Bir diğer oyunumuz Far Cry 2. Bu oyunu oynadım ve benim için biraz ayrı bir yer taşıyor. Çünkü benim oyun dünyasına işte böyle GTA Vice'den, GTA San Andreas'tan çıkıp yavaş yavaş başka oyunlar oynamaya başlamam Far Cry 2 ile oldu. Güzel zamanlardı. Tavsiyem, öneririm yani. Zamanımıza göre kötü olsa da o zamanlara göre çok güzel. Ve hala benliğini koruyan bir oyun yani. Şu anda bile oynasanız bu çok kötü değilmiş gibi bir hissiyata kapılabilirsiniz. Crysis oyunları da nasıl Far Cry benim için önemliyse aynı şekilde bunlar da önemlidir. Çünkü PC'de benim ilk oynadığım oyun Crysis'ti. Cidden çok güzel geliyordu o zamana göre. Yani hem görüyordum, duyuyordum sağda solda diyorlardı işte Türk yapımı falan filan. O yüzden daha da böyle heves beslemiştim oyuna. Güzeldi ya. Vallahi aklıma geldikçe nostalji yaşıyorum. Sıradaki oyun Katana Zero. Bu oyunu bundan bir ay önce falan bitirdim. Ve çevremdekiler hep şey dediler işte, Katana Zero çok zor, oynayamazsın. Oynayamazsın değildi işte, çok zor. Oynamakta zorluk çekersin. Oynamanı önermem. İşte ben oynarken kriz geçirdim falan. Ben yine de oynadım. Yani aşırı zor gelmedi. Toplam 3 saatte, 3,5 saatte falan bitirdim. Güzel yani. Ve son oyunumuz olarak Assassin's Creed 1. Diğer oyunlara nazaran sistemi biraz daha yüksek olsa da güzel. Assassin's Creed 1'i oynamadım. Fakat 2'yi oynadım. Valhalla'yı oynadım. Odyssey'i oynadım. Yani bir hakkında çok bir fikrim yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Sizden tek bir ricam var. Lütfen Discord sunucumuza gelin. Yorumlara bıraktım. Gelirseniz sohbet dönüyor, muhabbet dönüyor. İşte oyunlarımız var. Ara sıra çekilişlerimiz oluyor. Yeni video attığımızda oradan duyuruluyor. Gelmenizi isterim. Hepinize görüşürüz. Ha bir de bu videonun orta sistem hali de bu videoyu attıktan tam bir gün sonra gelecek. O yüzden beklemede kalın. Görüşürüz.